Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'de yanımda kuzenim var. Emre, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün onunla beraber arkadaşlar Georgopol'a atlayışımızı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Umarım size eğlenceli bir video çıkarmış olurum arkadaşlar. Öncelikle videoyu beğendiyseniz like atıp kanala da şuradan abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi seyirler. Georgopol'umuza doğru. Kaç saattir arkadaşlar P U B G Mobile'de M S N var.
Ama hiç kimse gelmedi.
Bir dakika, gelirler şimdi.
Gelmemesi
Sen demin de bootcamp'e video çekerken de öyle diyordun. Kimse yok dedim. Ben de orta binayı aldım. Pat diye adam üstümüze çöktü kaç kişi. Saçma bootcamp'te adam olmaması ama. Sen buzu seçtin değil mi?
Evet. Sen?
Ben de buzu seçtim. Buz çok güzel ya, böyle rushlarken falan.
Hem bayıldım arkadaşım onu önüne koyup kurtarabiliriz.
Hı hı. Arkadaşlar umarım Emre'nin sesi size geliyordur.
İşaret şeyi.
Yemin et.
Yemin ederim.
Bana ver, bana ver. Sen atmayı bilmiyorsun.
Hele dur. Ne bu? İşaret şeyi mi?
Aa, adam var, adam. Bak burada pompalı sıkıyor lan. Onu oradan pompalıyla bayabilir miyim?
Ha benim önümde de var.
Bayamam değil mi? Adam mı var?
Ben öldürdüm.
Lan burada lan önümde.
Benim önümde de vardı.
Sen yanıma gelsene.
Bir dakika.
A K'yi bana verebilir mi?
Verebilirim. İki tane, iki tane hakem var çünkü.
Sende çift A K var. Şöyle yukarıdan. Ben sana doğru geleyim biraz. Emre.
Dur ben sana doğru gel.
At A K'yi sen yere, ben alırım.
Ben sana dur doğru gelim.
At at. İn aşağı.
İndim.
Gel yanıma, şu taraftan gir. At at içeri. Hızlıca mermi de at.
Mermi al on yedi tane.
At. on yedi mi? Abim atsana, sende yüz tane var.
Bende mi? Tamam.
elli tanesini at.
elli tane. Ama bende elli tane kalıyor.
Bende de elli tane kalıyor. Yok hatta bende kaç? otuz yedi tane kal. Fişeği de bana ver.
Acaba ne gelir Efe abi fişekte? Drop mu? Bence Efe abi alan dışı.
Mermisini de atsana.
Mermisi. Heh. Mesela Efe abi alan dışında kullanmıyor. Alan içinde.
Şimdi atmayacağım, atmayacağım. Ara alan dışında alırsak araba alırız.
İşte araba da var da.
Direkt şu. Abi sen bana buradan bir güzel bir adam versene. Adam, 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 adam. Adamım adam ettik. Bir dakika dur. Oo, burada katliam yapmışlar lan. Oğlum, Allah, yanlışlıkla duvara attım.
Hani?
Kırmızı alan geldi.
Emre kuleye falan dikkat et. Emre bu taklidi yapsana.
Ben mi ölüm Efe abi ölüm?
Ben buraya pompalı bıraktım. İhtiyacım varsa al. Tamam tamam yeter yeter. Gir içeriye. Sen orada kal, ben burada kalayım.
Tamam. Ya onlar ses duymuştur.
Çoktan. Ayak sesi. Bir defa daha bot taklidi yap bir.
Tamam.
Aha. Dur dur. Bir tane sıksana. Sıkma sıkma.
Pompalıdan sıkın. Efe abi adam yanında. Ben A K M'yi çekemedim.
Gel içeriye. Direkt onu bitir, tamam mı? Koş direkt onu bitir. Çabuk koş.
Nerede bu? Adam yok. Gerizekalı burada.
Nerede nerede?
Burada önümde. Ama ben öldüm herhalde. Efe abi beni kurtarır mısın?
Kardeşim ben sana öldün demeden ölmezsin lan.
Efe abi.
Hadi bakalım.
Bir kişi bana sıktı ha Efe abi. Bir kişi vardı.
O, onu ben öldürdüm işte.
Öldürdün mü?
Aha, bir S S sıkanı. Hadi bakayım, al buradan kitini.
Kit yok ki işte bende.
Dur ben sana kit veririm bunda varsa.
Aa M dört yüz on altı var.
Al al, bende var, M dört almadım.
beş elli altı var mı sende?
Ee, yüz seksen bir tane var.
Tamam tamam.
Ağrı kesici verir mi sana, canını fulle. Ya da üç tane bandaj verim.
Tamam. Yeter mi ki? Bence üç tane bandaj yeter.
üç bandaj bir tane ağrı kesici atacağım. Bir de ağrı attım. Rica ederim. Bakın arkadaşlar, ekran kaydediciyi değiştirdim. Çok iyi oynuyorum. İddiam yok ama gerçekten bak ekran kaydedici ile alakalı. Emre ama seni o ilk bayuttan çok iyi oynuyordu ha.
Hmm. Efe abi hiç sende beş elli altı falan var mı?
beş elli altı yüz seksen bir tane var dedim. Ha kalsın dedim. Bas her şeye bas. Enerji ağrı kesici falan bassana. Emre ayak sesi.
Benim önümde, benim önümde.
Dur dur bekle. Ben bunu öldürürüm botsa.
Bence bot koş.
Bot bot.
Acı beş elli altı varsa ben aldım Efe abi. Aa varmış.
Al, nasıl aldın lan direkt onu, nasıl yuttun lan? Bir görseniz klavyede F'yi nasıl basıyor aç gözlü. Ağrı kesici içtin mi? M dördü de reloadla. Aha bot botu sal. Vay şimdi yine alıcı.
<laughs> Ama sen yetiştin. beş elli altı var mıydı? Ha bir tane var.
Bir tane mi kalmış?
Bir tane hepsini sen... Aha aha.
Nereye kaçıyorsun? Bunda da A K var.
Sende kaç tane var? iki yüz yirmi beş mi?
Ne? A K'nin mermisi mi?
Ben de beş tane bandaj buldum. beş tane bandaj basıp.
Ben de tamam basacağım.
Bandajını da bas Emre. Canını fulle yani. Her an her şey olabilir. Ama o sanki Emre o iki kişi sanki bir tık iyi oynadım orada.
Hangisi şu öldürdüğüm mü?
Tamam şu iki tanesini de seni bayıltanlar var ya.
He.
İki adama da bayıldım lan Emre.
Görmedim ki, canım da azdı zaten.
Adrenalini basacağım.
Şaka tabii duvar ben tabii.
Huf.
Burada sen mi duvar kullandın? He?
Efendim?
Sen buraya duvar kullandın.
Evet evet ben kullandım orada botu vurmak için miydi neydi kullandım işte.
Boş boşuna kullandın.
Emre bir kar falan bulursan söyle de susturucum var.
Yas belli.
Bir şey burada atayım mı?
Bence atma Efe alanda mıyım?
Alandayız lan.
He tamam at o zaman. Bir de Efe abi araba gönderiyorlar sana. <laughs>
Araba göndermez.
Hani atsana.
Attım.
Hani yok. He gördüm.
Attım.
Bu şey, sen ne tarafa attın? Bu şeye gelir hangara.
Emre burada Scar var.
Gerek yok bende değil.
A V M var.
Ya yürü git ya.
<laughs>
Sana sen ruhlarken sana A V M mi vereceğim?
Of şey Emre A V M'yi bana sal tamam. Drop'u direkt sen bana sal.
Ama Efe abi A V M'ye al.
Hayır. Alamadıklar.
A V M yoksa şey Gro ya A U G ya Groza'yı M iki yüz kırk dokuz çıkarsa M iki yüz kırk dokuz alın.
Neyi?
M iki yüz kırk dokuz.
Dandır bakarak ben almazsam sana veririm bekle.
Aa, uçak geliyor.
Alma ha bak konuşmam.
Tamam dedim. Bu nereye gel atacağız? Bara aha ne? Bir de şu hangarın üstüne gelmesin.
Emre sen benim şu öteki ekran kaydedicimi görsen var ya. Bu ne nasıl ekran kaydedici Efe abiden? Benimkinin bir ekran kaydedici vardı Emre. Oyun donmuyor, ekran kaydedici donuyor. Emre git.
Hele. Ya tamam sen al, ben bekliyorum.
Tam drop'a F'ye bile basma ha.
Bara bara.
Ben seni bayıltım da dur ne olur ne olmaz.
Ya Efe ben niye alayım ya?
Abim bak git drop'un altında duruyorsun.
Yemin ederim ya almayacağım.
Sen bizi koru şu kuleye çık. Aynen sen kuleye çık bizi koru.
Tamam ama dur silah.
Tamam bekle abim.
Bekliyorum.
Ben sana gel dediğimde geleceğim.
Aa.
Şimdi değil.
Üç. Allah Allah Allah.
Hayır.
Alma.
Yaparsan konuşmam Emre.
Ne çıktı?
Dur. Niye bakıyorsun Emre?
Üşümüyor. <laughs> Hiçbir şey yokmuş.
Bekle dur. M K'yı da alacağım.
M K'yı al, ben mermi aldım.
Şöyle arkadaşlar hızlıca lootumuzu yaptık.
Efe abi karşı taraftan gelenler olabilir.
Adam mı?
Hı hı. Çünkü orada şey
Şey, uzun şarjörüm var mı?
uzun ne için?
Ee, otomatik. Sende takılan falan varsa
Bu var. Şunu istiyor musun?
onu takılmaz ki.
Otomatik.
Şey atsana senin şu hakemendekini.
A K M'de kullanılmıyor ki.
At at onu.
Bunu ipini böyle tutun.
Teşekkürler.
Şey değil.
Hadi gel hızlıca.
Efe abi pusarım ben.
Kastı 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 dur.
Adam var adam.
Hani?
Kaslı adam gelmiyor mu?
Abicim ben kastı diyorum, sen adam var adam. Biz
Arabamız da var.
Oğlum biz adamı madam ederiz lan.
Gidebiliriz. Pırra pırra pırra.
Hadi gidelim. Boş yere buz attım ama neyse. Canım istiyor atmayı. Atmayı hem de canım çok istiyor. Var mı itirazın?
Benimkini... Dur bir dakika. Bir şey buldum.
Ee, şey, burada beş elli altı var.
Ben şurada sağlık çantası buldum.
Sağlık çantası mı buldum? Basma ha.
Acaba bir şey, bir tane de şey bana ver ya. Enerji içeceği falan. He maşallah hepsini sen toplar.
Enerji içeceği bende de yok.
Evet abi oradaki şeyi alan kimdir? Şurada araba alıp geleyim mi?
Yok yok, beraber gideriz. Ya da gel gidelim bile arabaya. Let's go.
Let's go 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 go.
Emre o botu sal.
Nerede? Karşımda. Öldürme.
Öbürü de arkamda ses var. Abi ya yanlışlıkla. Burun gücü seviyorum ama böyle bura basınca telefondan falan nefret ediyorum be.
Bilgisayarda daha iyi oluyor değil mi?
Bilgisayarda C T R L ile basıyorsun. Hadi gidelim.
İnsanlar rutunda M yedi yüz altmış iki falan.
Hızlıca arkadaşlar diğer takımların yanına geçelim. Let's go.
Ev abi M dördü mü? dört X mi takayım? Okey.
Bir dakika dur, burada adam durmuş. Sen mi sıktın o buggy'ye?
Yo. Ben niye istiyorum? Arkada bak, buggy, yok bak iki tane buggy var. Ama durmuş olan. Burada üçüncü buggy oldu. Para para
Drop'umuza gidelim arkadaşlar.
Drop ne tarafta?
Bak drop tam sağ taraf.
Bence adam var. Var adam.
Var var.
Ha, adamı.
Bir dakika abi dur.
Benim canım gitmedi.
Benimki çok fazla gitti.
Efe git, ben oraya kullanayım.
Yok yok. Şimdi tam oradayken basarsak sıkıntı.
Düşünsene. Bence yok ha Efe abi suya düşmüş. Almış olabilirler. Para para.
Emre şu arabaya bir dakika binsene şu ötekine. Dur ya da beraber minek. F'ye bas hemen. Emülatörlere karşı arkadaşlar bu arada. Şu araba bir dakika spam mı diye bakacağım. Bu araba spam. Gel bin buna. Sür drop'a, adam var. Dur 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 dur. Arkadaşım dur diyorum.
Durduk. Nerede?
Şuraya buz atsana, arabamızı patlatmasın. Lan yanlış yere attım.
Oha. Dur ben arkaya koyarım.
Abicim adam önümüzde, sen arkaya koyarım.
Tamam tamam. Arabamız patlamasın diye arkasına koydum.
Tam da gittin adamın önüne koydun arabayı. Abi gel şunları rush yapak ya Allah aşkına.
Nerede Efe abi? İşa işaret edebilir misin Efe abi?
Ananı. Emre şu drop'tan A V M varsa baksana.
Bakıyorum. Beni koru.
Drop'ta A V M var mı diye bak. A V M varsa ben bunları yerim. sekiz x ayarım benim değil çünkü.
Yok al.
A U G mu? Al lan A U G'u.
A K M'nin yanına.
M dördün yerine al A U G. Aşağıya in. Ya tamam boş ver ya. A U G'la M dört oyna. Şimdi benim sekiz x ayarım benim olmadığı için kötü oynayabilirim. Ama bunlara rush yaparsak bence bir tık alabilirim. Bak biri pencereden bakıyor.
Ama bence yapamayız Efe abi.
Vuramadım.
Nerede Efe abi bana söyler mi?
Bak. Sana mı sıkıyor?
Arkadan da sıkıyorlar.
Sana mı sıkıyor?
Arkadan da sıkıyorlar. Arka arka. Git bak. Arkadan da sıkıyorlar.
Kaçabiliyorsan Emre. Emre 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 Emre. Bana doğru koş koş koş, dur dur dur.
Ama arka sıkıyorlar. Bunlar nereden ya?
Dur dur, çok güzel bir taktik yapacağım.
Ya.
Hadi be. Oğlum sıkıştırıldım lan ben. Bu adam nerede?
Bilmiyorum, arkadan sıkıyorlar. Ya keşke tam belki ben bu şey atayım.
Ay basma basma.
Bence bunlar bir nerede oldu?
Pusuyorlar ya. Aa gördüm.
Aha bak oradanmış.
Sen de öldün bence Efe abi.
Uf, sıkıştırıldım ki ben.
Hem arkadan hem önden sıkıyorlar.
Siz... Aynen. Ne yapacağım ben ya? Alanda mıyım ben? Bak ben bunlara çok güzel bir oyun oynayacağım şimdi.
Alandasın.
Sudan gelseler ben bunları yerim ha. Bir de buraya atacağım arkadaşlar. Şöyle attım bir de. Bir de şu tarafa atabiliyor muyum? Bir dakika. Tam buraya.
Öbürü yok oldu.
Aynen. Öbürü nasıl yok oldu?
Bak bak sana vuruyor.
Arkadaşlar arkadaşlar. Rush yedik.
Bence iki kişi. Bence Efe abi A V M vardı. Aldılar bence drop'tan. Helal. Öldün mü? Kilini.
Uzağım kötü olabilir ama yakınım asla.
Bence kilini çalacaklar.
Abi ben salak gibi şimdi de giremiyorum buraya.
Ay ben asla asla
Mal bunlar ya. Allah aşkına. Üf, iyi aldım ama o son adama bana rush yanı değil mi? M K yerine orada o avga alsaydım bence ölmüştüm. Abi ne yapacaktım ben? Ve ben burada sıkıştırıldım. Ben buraya buz attım, ne o buz parçalanmıştı.
Efe buzu kırabiliyormuşuz ha.
Rush yedik.
Bence onlar denizden gelir Efe abi. Hii.
Bana ne?
Kafadan o da.
Aga be, sekizinci oldu. Ama maç güzel olmuştu be kanka.
Kaç artı yedin?
İki kişilik açmıştık ya.
Kaç artı yedin?
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı diyelim. Videoyu beğendiyseniz şuradan like atıp şuradan abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.